Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emirhan ZirvedeAKTAS. Bugün Gizemli Kutu bir, Dövme Kutusu ve Sömestr Kutusu yol açacağız arkadaşlar. Gizemli Kutu'dan bir dakika. Onun animasyon kullandık da. Gizemli Kutu birden başlayalım. Arkadaşlar zaten ilk on tane de e, yüz bin K P M çıkıyor. Yani bin kurt parası çıkıyor. onuncu da bakalım ne verecek. Evet, devam ediyor. Biraz daha ekstrasına verelim zaten. Ekstra yaklaşıyoruz. Evet, ekstra verdi. Bakalım ne çıkacak. Değmez ya. Arkadaşlar hele bu zamanlarda hiç değmez çünkü bir artı yirmi dört olduğu için bunlar arkadaşlar çıkma oranlarını falan düşürmüşler. Dövme kutusu açalım, beş tane varmış. Ejder, Morsa, Anka dövmesi sol, Aslan dövmesi morsa, Anka sağ. Anka'nın solu çıkarsa kötü olacak. Pegasus dövmesi sol. Bir tane sömestr kutusu var arkadaşlar. Ben açtım arkadaşlar bunlardan fakat videoyu almamış. Videoyu almış arkadaşlar. Video böyle çok kasmalı olmuş. O yüzden bunlar kaldı. Son kutumuzu da açalım böyle. Zaytsev Ultimate otuz bin. İyi çıktı ya. Arkadaşlar daha çok böyle kutu açılımı videosu istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın ve videoyu paylaşarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar.